Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Biz bu Zeno denilen amına kodumun çocuğuyla bir birebir başladık. Bu bir saat falan falan ya dayandı ya dayanmadı, hatırlamıyorum. Bu amına kodumun oğlu astım hastası büyük ihtimalle, bilmiyorum. Nefessiz, ciğersiz orospunun dölü. Bu bir saat içinde nereden baksan elli defa combo kesti. Bir on beş, hani bir on beş saniye sürdü, bir on saniye sürdü, bir yedi saniye sürdü. Full combo kesti yani. Full birebir de. Tarafsızlığa attık. Tarafsızın taraflı olduğunu zaten cümle alem biliyor. Anasını siktiğimin oğlu orada kendi, kendisi zaten yetkili. Kendisi yetkili olduğu yetmezmiş gibi bir de orada tarafçı arkadaşları var orospu evlatlarının. Amına kodumun çocuğunu orada combo kestiği öldüğü halde adama multi atıp birebiri durdurmadılar. Ondan sonra öldüğünü anlayınca bu sefer orospu evladı sunucu adını direkt kaçana kadar yap, yani yaptı. Onun şimdi bu vid- ekranda gördüğünüz videoların hepsini size izleteceğim. Amına kodumun oğlu itler köpekler gibi bir saat içinde karşımda can verdi. Hemen göstereyim kardeşim. Baş, şundan ilk baştan başlayalım kardeşim.
Baş edemez lan. Mikrofonu ayarlıyor.
Bak şimdi şurada bir muhabbet var. Bu birebir de ben kesinlikle herhangi bir şekilde mor kullanmadım. Herhangi bir hızlandırıcı, herhangi bir hiçbir şey kullanmadım. Sadece düz mikrofon. Mikrofona yaklaştım. Mikrofon basını açtım. Düz mikrofon flex attım. Bakın yazdığına dil atma flex at. Hızlandırıcıyı kapa diyor. Orospu'nun evladı benim düz mikrofon sade orijinal halime hızlandırıcı diyor. Yani bunda burada ölmedi zaten de bunu sadece bu dediği, hani bu dediklerini burada, bu rezilliğini burada görün diye göstermek istedim. Düz mikrofonuma hızlandırıcı diyor. Böyle bir salak orospu evladı. Neyse devam. Şimdi şu videoya bakalım. Şimdi gördünüz. on saniye combo kesiyor burada. on saniye combo. Dinleyin kardeşim, başa aldım. Dinleyin. Burada ben flex atıyorum, combo kesiyor. on birde komboya başlıyor tekrardan geri. Burada bir kesti kardeşim. Ha, burada yedi bir, burada bir part yedi. Heh, devamına geleceğim.
Burada bir daha kesiyor. Hatta ben burada bir daha uyarıyorum bak. Part iki, part üç, devam devam diyorum hani devam bakayım nereye kadar hani combo keseceksin, nereye kadar. Orospu çocuğu nefesi kesildi artık. Konuşuyor, konuşarak nefes, al nefes almaya çalışıyor. Hani öyle bir taktik bulmuş kendince. Neyse izleyelim kardeşim. Burada da aynı on birde başlıyor tekrar komboyu. Hatta bak ben burada chat'e şey yazmışım. Ee, hani aşağı şurada görüyorsunuz. Combo kesme bir yazmışım ama sayamıyorum. Neden? Çünkü chatte hani şurada gördüğünüz gibi tarafsızın chatinde şey var. Ee, zaman var. Zaman olduğu için atamıyorum yani. Spamlayamıyorum. O yüzden yapmadım. Zaten videoda çıktığı için uğraşmadım. on saniyede burada kesiyor. Devam. yedi saniye combo kestin ama devam diyorum bak.
Yalandan bahane uydurma, V S'den kaçmaya çalışma. Aman aman evladı, kaçana kadar ateş.
Ha. Şimdi bu orospu çocuğu ilk başta hani gösterdim. İlk combo kestiği yerde bir on saniye kesti. Ben burada orada uyardım, bağırdım orospu çocuğuna combo kesme dedim ya. Orada öldüğünü anladı amına kodumun çocuğu. Bir de burada kesti. Bu da bir de burada kestiğini hani kesti, bir de burada da öldüğünü anladı ya. Ben burada da bak e, video alındı, part iki devam. Ben part iki devam dedim ya. Burada direkt V S'yi kaçana kadar, yani öldü ya şimdi. Öldü. Öldüğü için V S'yi kaçana kadara çevirmeye çalışıyor. Yani V S'yi kaçana kadar yapmaya çalışıyor. Tabi yapamaz. Ben burada yine diyorum combo kesme lan. Ben bu çocuğu V S'de nereden baksan elli altmış kere uyardım bak.
Bak ben burada chatte yazmışım, taraf tutmayın ananızı öldürürüm. Ama it gibi köpek gibi taraf tutuyorlar. Devam.
Ben, ben.
Burada yoruldu ya artık orospu çocuğu. Artık combo kesmekte de bu hani nefesini alamıyor. Bu sefer gitti V T F ile M T F ile bir mor payar açtı. Boktan bir şey. Orada nefes almaya çalışıyor çaktırmadan. Şuna geçeyim hemen kardeşim. Bak şurada adamın bir tanesi combo kesme yazıyor bak, kesme. Bak adam bile farkında, kesme, combo kesme. Ha ha ha. Bir yere atladım, bir yere atladım. Dur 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 dur. Atladığım yeri göstereyim. Bir yere atladım. Hani öldü ya orospu çocuğu. Bir daha combo, bir dakika ben burada bir daha yazmışım. Büyük ihtimalle burada bir daha kesiyor. Burada mı kesiyor? Burada büyük ihtimalle annesi geliyor, arkadan bir şeyler söylüyor bak. Annesiyle konuşuyor. Combo kesiyor yine, devam. Ben combo kesiyor diyorum yine bir şekilde. Bu Can denilen amına kodumun çocuğu kimse artık. Bunun direkt dostu. Hatta bu pilavlı, hani pilavlıdaki çoğu insan bu dostu. Bir daha dostu. Part üç devam yazıyor. Heh. Burada öldü orospu çocuğu. Direkt sunucu adını kaçana kadar yapıyor bak. Amına koyduğumun evladı sunucu adını kaçana kadar yapıyor öldüğü için.
Tamam, devamına geleceğim şimdi.
Oğlum ben düz mikrofonum.
Bak adam burada şey yazmış. Ben burada düz mikrofonum diyorum. Bak adam burada yazmış çaktırmadan nefes alıyor diye. Adam bile farkında yani neyin ne olduğunu. Video durdu, devam ettirdim. Devamına geliyor. Adam da bak burada bir daha yazmış. Nefes alacaksan sövme. Atma bu bir. Harbiden oğlum. Nefesin yetmiyorsa orospunun çocuğu, astım hastasıysan, nefes almayı beceremiyorsan, nefes darlığın varsa, problemlerin varsa yapma oğlum bu işi. Git kumdan kale yap lan, annenle güne git, anasını siktiğimin doğurdu. Yapma oğlum bu işi o zaman. Adam bile yazmış buraya, nefes alacaksan sövme amına koyayım. Bir de böyle bir nefes alma şekli yok adam. Bir çekiyor anasının amına koyayım on on beş saniye. Burada bakın yazdığı şeye bak. Kayıt mı açayım orospunun evladı? Bak kayıt mı açayım? Rezilliği görüyor musunuz?
Adam elli kere combo kesti lan orospu çocuğu.
Ben burada diyorum ki taraf tutmayın, ananızı sikerim. Adam elli kere combo kesti orospu çocuğu, atsana muteyi diyorum, atmıyorlar. Hiçbiri atmıyor bak. Heh, şurada da Hüküm Joy. Hüküm Joy diye bir çocuk, tanımıyorum. SQUEX aldı diyor. Bak SQUEX aldı. Çocuk bak şurada. SQUEX aldı diyor. SQUEX kazandı diyor yani. SQUEX aldı. Birebir SQUEX aldı diyor. Çocuk bile burada diyor yani. Çocuğun yetkisi yok. Bir şey yapamıyor ama SQUEX aldı diyor. Ben burada yazıyorum astım hastası orospu evladı elli kere combo kesti video var, nefesim bitince de V T F açtı net gibi. Düz miç, yani düz mikrofon hızıma hızlandırıcı diyen ezik dedim.
Sen ananı sikerim.
Ben de diyorum ki benim bire bire kaçana kadar deyip de başladığıma dair veya bu pilavlı da kaçana kadar bir kural olduğuna dair bana bir kanıt çıkar kardeşim. Öyle bir kanıt yok. Ve ben kaçana kadar gel buraya orospu çocuğu diye başladığıma dair bir kanıt da yok. Bir ekran görüntüsü, hiçbir şey yok. Orospu çocuğu combo kesti, öldü. Ölünce de bu sefer adını kaçana kadar diye değiştirdi. Bundan yırtmak için. Hı. Son videoya geliyorum kardeşim.
Ananızı avradınızı sikerim orospu evlatları. Çıkmayın anasını sikerim evlatları. Çıkmayın anasını sikerim. Yasak. Yedi saniye sikerim anasını sikerim. Bak bak.
Bak ben burada giriyorum şeye, for kurallarına. Amına kolumun mal orospu evlatlarına okuyorum bak.
yedi saniye susmak yasak. yedi saniye konuşmak yasak. yedi saniye for vermemek yasak. yedi saniye patlamak yasak. yedi saniye susmak yasak, patlamak yasak. Şaka bakmak. Bu orospu çocuğu yedi saniye sustu, yedi saniye konuştu. Ananızı avradınızı sikerim orospu evlatları. Çıkmayın anasını sikerim evlatları. Çıkmayın ananızı amına koyarım sizi. Anasını amına koyarım. İtler köpekler gibi atacaksın la. İtler köpekler gibi burada atacaksın orospu evladı. Taraf tutma ananızı amına koyarım vallahi.
Taraf tutmayın ananızı sikerim sizin diyorum, bağırıyorum.
Orospu çocukları. İtler köpekler gibi amına tutacaksınız anasını sikerim. Ananızın amına koyarım vallahi orospu evlatları.
İşte ben burada for kurallarını okurken bu uyanık orospu evladı da video almış burada. Ben o for kurallarını okurken. Ben hani kendisi elli kere combo kesti ya V S başında. Ben de burada artık bu elli kere combo kesti kesti, ben dayanamadım artık, gittim orada for kurallarını okudum. Bu adam öldü, bu adama mutatın diyorum ya, artık orada yalvarıyorum ya. O kısmı video almış. Diyor ki burada combo kesiyor. Lan amına kodumun çocuğu, sen öldün zaten, öldün. Öldüğünü anlatmaya çalışıyorum orada. Ondan prim kasmaya çalışıyor. Primci orospu evladı seni. Rezil orospu çocuğu.
Avradının amına koyarım, avradının amına koyarım. Kesin yeri bir şaka mı? Sikerim seni. Yedi şaka orospu
İşte
köpekler gibi geberdin anasını amına koyayım.
Amına koyarım seni, öyle diyor. Ya orospu çocuğu elli part dedim, ananı sikerim. Lan üç gibi can verdin orospu çocuğu. Bir saniye öldürme amına koydum onu. Sen ananı sikerim anasını amına koydum. Morpheus ananı sikerim amına tutacağım. Avradınızın amına koyarım vallahi tarafçı orospu evlatları size. Ananızın amına koyarım orospu çocuğu. Ben orada korkmuyorum korkmuyorum. Ulan adam yedi saniye sustu. Sen ne anlarsın, adam yedi saniye sustu. Adam yedi saniye combo kesti. Adam yedi saniye combo kesti kardeşim, biliyor musun? Saniye sustu. Şimdi köpek gibi taraf tutacağım. Ananın amına koyayım, şimdi köpek gibi öldür anasını sikeyim. Morpheus ananı sikerim vallahi orospu çocuğu.
Bu Morpheus senin amına kodumun yetmesi de bunun arkadaşı. Taraf
Kesti. Adam taraf tutacağım. İç gibi öldür anasını sikeyim çocuğu. İç gibi.
Bu da burada bitti kardeşim. Hatta bir yer atladım diye hatırlıyorum. Orayı göstermem lazım. Bir yerde daha çok. Burada değil herhalde büyük ihtimalle. Bakacağım. Heh, burada Olcay dedi, duydunuz. sıfır bir yirmi sekiz. Combo kesti. Hesapla kardeşim.
Ya susma lan, ananı sikerim seni.
Bak ben burada yine uyarıyorum. La susma ananı sikerim, combo kesme diyorum.
Orospu çocuğu devam et.
sıfır bir kırk üçte komboyu tekrar başlıyor. Şimdi Zeno musun nesin? Ananın atasını bacısını sikerim. Anasını siktiğimin yetmesi. İtler köpekler gibi öldün geberdin can verdin. Ananın amcına koyarım seni anana kodumun oğlu. Bir daha benim karşıma çıkma. Harbi ananı bacını darma duman ederim senin. Sana bu kadar yeterli.